Çalışan, üreten bir kadın olma gururunu her gün bana yaşatan sensin.
Hayallerimin peşinden koşmayı senden öğrendim.
Sen ve seninle birlikte mücadele edenler usulca anlattı ki.
Birlik olmak, omuz omuza çalışmak, yardımlaşmak.
Kaçınılmaz zaferlerin en önemli sırrı.
Dünyayı bir gencin umuduyla görmeyi daha iyi başaran başka biri var mı sahi?
Tecrübelendikçe daha iyi fark ediyorum kazandırdıklarının kıymetini.
Hepsi senin sayende Yüce Atam.
Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bu vatana, bizlere en büyük hediyesi olan Cumhuriyet için minnettarız. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Nice yüzyıllarda yaşasın Cumhuriyet.